Merhaba arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu yeniden karşınızdayım. Bugün sizlere, ya bu videoyu izleyen, tıklayan insanlar yüksek ihtimalle lise 3, lise 4, lise 1, lise 2 civarında insanlar olacak. Sizlere tavsiyelerim olacak. Üniversite sınavı konusunda tyt, ayt, genel olarak yks konusunda bu şeylerin tam olarak ne olduğunu hala biliyorum aslında da karışıyor artık ya. O kadar çok sistemi değiştirirler ki tabii konu bu değil. Gelelim videonun konusuna. Neden benden dinlemelisiniz bunu diye düşünürseniz, ben üniversite, lise hayatı boyunca ya üşengeç bir öğrenciydim, çalışmayı sevmezdim, düzenli değildim, onu yapayım, şunu yapayım, gezeyim, tozayım, eğleneyim, çıkayım, topumu da oynayayım, maçımı da yapayım, halı sahaya da gideyim, pesimi de atayım ama akşam olsun dersimi de çalışayım kafasında bir insandım. Sizler de böylesiniz yüksek ihtimalle. Akşama kadar bilgisayar oyunu oynayayım, daha sonrasında akşam dersimi çalışırım. Kendime boktan bir düzen hazırlarım. Asla uymayacağım. Dünyanın en düzenli öğrencisi bile olsanız uymayacağınız düzenleri yapıyorsunuz. Ders çalışma programlarını yapıyorsunuz. Abi yapamayacağınız. Ya kendinize güzel bir program hazırlayın deniliyor sizlere. Herkes diyor bunu. Programlı çalışın, program, program, program. Program. Abi uymayacaksınız. Hiçbir şey yaramaz program. Ya ders çalışmasını bileceğiniz. Ya oturunca bir ders çalışmanız lazım yani. Çalışmanız lazım. Buna bir şey diyemem. Ben çalışmadım. Ben üniversite birinci senemde 160 bin sıralama yaptım. YGS, LYS döneminde. YGS 160 bin mimarlık istiyorum. Olmayacak. Bir ay daha çalıştım. Sonra bıraktım, dedim mezuna kalayım. Ya kafamda sadece mimarlık var. Şimdi ne okuyoruz? Mimarlık okumuyoruz. Mezuna kaldık. Uzay bilimleri okuyoruz. Tamam. Bölümümden memnun muyum? Evet. İstediğim bir bölüm mü? Evet. Ama diyecek bir şeyim yok. Yani çalışsam yapabileceğim bir şey. Çalışmasını falan da bilen bir insanım. Ya Fen Lisesi okudum. Fen Lisesi'nde sonuncu öğrencisi nasıl bir insandır? Belki aranızda dönen bir muhabbet vardır. Al işte Fen Lisesi'nin sonuncu öğrencisi ben. Burada bir YouTube kanalımız var. İzlenmeyen bir YouTube kanalımız var. Buna videolar çekiyoruz. Tavsiyeler vereyim ben size. Tavsiyelere nereden başlayalım? Ders çalışma, program falan filan. Oradan başlayalım. Ben size şöyle diyeyim. Ya cidden program yaparken, ya program öyle çok fazla önemli bir şey değil böyle. Saati saatine bir program yapayım, oturayım saat 12 ile 1 arasında ders çalışacağım. Ondan sonra su içme molası yok. Ondan sonra matematik 50 test çöz, onu yapayım, bunu yapayım. O programda hiçbir şey istediğiniz gibi olmaz ki. Kendine bir saat matematik çalışmak için zaman ayırırsın. Konu integraldir. Bir saatte integralden hiçbir şey anlamazsın. İki soru çözersin, bitirirsin. Zor bir konu. Yapamazsın. Ama bir saatte hangi konu diyelim? Modüler aritmetik diyelim. Öylesine bir konu veriyorum. Modüler aritmetikten çalışmaya başlarsın. Yani 50 sayfa ders çalışırsın. Modüler aritmetik biter. Ondan sonra ben bunu yaptım, soruları yapabiliyorum, onu yapabiliyorum, bunu yapabiliyorum. Modüler aritmetiğe bir saat ayır, integrale bir saat ayır. Program ölü bir program şu an. Yani cidden hiçbir işinize yaramayacak bir program. Bunun için benim size bir tavsiyem olsun. Şimdi sınava gireceksiniz. Hangi dersler var? Matematik var, fen, fizik, kimya, biyolojiniz var. Tabii ilk sınav tyt için konuşuyorum. TYT'de bunlar vardı yüksek ihtimalle.
Türkçe var, sosyal coğrafya var, din var. Türkçeden başlayalım. Türkçe. Yani insanlar hayvan gibi paragraf okumaya çalışıyorlar. Paragraf testi çözmek size bir şey kazandırmaz. Sen zamanında kitap okumadıysan paragraf testi çözerek kendini hızlandıramazsın. Okuduğunu anlamadıysan paragraf testi çözmek senin cidden hiçbir işine yaramaz. Hayvan gibi paragraf testi alınıyor. Ben almadım paragraf testi. Ben kitap okuyan bir insandım. Size tek tavsiyem boş zamanlarınızda kitap okuyun demek olur. Bunu da öyle günde 2 saat ders çalışayım, 1 saat kitap okuyayım. Yok öyle bir şey yapma. Ya mesela bir yerden bir yere gidiyorsun. Bir yolculuk yapmak zorundasın. Bir otobüsle ya da dolmuşla bir yere gitmek zorundasın. Al kitabını oku. 20 sayfa okusan kârdır ya. Ya bizim üniversite içinde dolaşan araçlar var. Ben o araçlara bindiğimde ne kadar kitap okuyabilirim denemesi yaptım. Bir yerden bir yere gideceğim. Klasik her gün iki kez gidip gelmek zorunda olduğum bir yer. Tek gidişte 25 sayfa kitap okuyabildim. Git gel ne oldu? 50 sayfa. Bir günde bana 50 sayfa kitap okuma zamanı kazandırdı. Ben o yolculukta kulaklığımı takıp müzik dinleyebilirdim, dışarı bakabilirdim. Yani ama gereksiz şeyler. Bunları siz de yapın yani. Bir yere yolculuk geçecek olursunuz, bir şey yapacak olursunuz. Buna dikkat edin. Gelelim hangi derslere nasıl çalışmanız. Yani Türkçe'de çalışmanız gereken şey paragraf değil, kitap okuyun. Ya bir de yazım kurallarına falan onlara bakın. Yazım kuralıdır, anlatım bozukluğudur, kaç soru çıktığına bakın. En çok soru hangisinden çıkıyor ona yönelin. Soru sayısına göre çalışın. Ya bunların hangi şeyden, hangi dersten ne kadar soru çıkacağı zaten belli şeyler. Onlara bakın. Sonra gelelim matematik. Matematik çalışırken, ya matematik çalışmak cidden zor bir şey. Matematik anlamıyorsanız yapabileceğiniz bir şey değil gibi geliyor ama anlamıyorsanız değil. Bu ta baştan beri olan bir şey. 7. 8. sınıfta bizlere eşitsizlikler, bilinmeyen bir denklem öğretiliyor. Lise 1'e geçiyoruz. Yine bilinmeyen denklemler falan filan. Biz bunları anlamıyoruz ama bir şekilde geçiyoruz. Matematik 60-70'e de geçtik diyoruz. Lise 3'e geçiyorsun. Lise 4'e geçiyorsun. Limit türev integral çıkıyor karşına. Lise 3'te trigonometri var. 2 bilinmeyen, 3 bilinmeyen bir denklemleri yapamazsanız bunları yapamayacağınız şeyler. Baştan çöktün zaten sen. Sen trigonometri, limit, integral yapamıyorum demeyeceksin şu an burada. Yani senin burada diyeceğin şey ben bilinmeyen bir denklemleri yapamıyorum. Bu yüzden bunları yapamıyorum. O zaman konunun en başına döneceksin. Yani diyeceğim şey bu. Matematik cidden çalışması zor bir şey. Oturunca kafa yoran bir şey. Matematikte başka bir tavsiyem size sınavda yine ya dersen ki ben limit türev integralden anlamıyorum. Sınavda bunlar karşına çıkacak sorular. Daha kolay konular var. O zaman limit türev integral çalışarak zamanını kaybetme. Ya nasıl olsa sınavda karşına çıkan sorulara bakmayacaksın bile. Aa integral diyeceksin geçeceksin. Boş boşuna niye 2-3 gündür sadece integral çalışmak için, limit çalışmak için ayırıyorsun ki? Ya benim sana verebileceğim tavsiye burada. Kolay konulara %100 çalış, %200 çalış. Mesela sınavda kolay ne var? Ya yine modüler aritmatik örneği vereceğim. Aklımda tek o konu var. Bilinmeyen bir denklemler falandır filandır. Kolay konuları %100'ünüz vererek çalışın. Ya çünkü sınavda çıktığında bunu kesinlikle yapmak zorundasın. Ya buradan banko bir maçın var senin. Orada sürpriz maçlara gerek yok. Sürpriz maçları hiç oynamana gerek yok. Yani iddia tabirleriyle.
Bu yüzden kesin olarak yapabileceğin şeylere ölümüne çalış yani. Çalışabildiğin kadar çalış. Bunları hangi zamanlarda çalışmanız gerektiğini göstereceğim ben size. Daha sonrasında tarih var. Tarih de yine test çözerek falan geliştirilir mi bilmiyorum. Tarih de kitap okuyarak geliştirilecek bir şey gibi geliyor. YouTube'dan falan video izleyebilirsiniz. Oradan geliştirebilirsiniz cidden tarihinizi. Tarih de yine 7. 8. sınıftan başlayan bir serüven. Lise 1, lise 2, lise 3, lise 4, bu 6-7 senelik bir serüven. Onun başında bir şeyi kaçırdığın zaman kopya gidiyor. Arada bir şey biliyorsun, bir şey bilmiyorsun, bir şey biliyorsun, bir şey bilmiyorsun. Oradan kaçıyor gidiyor. Coğrafyamız var. Ben tabii şu an tyt konusundaki şeylere bahsediyorum. Coğrafya genel olarak yorum. Yani kitap okuyan bir insansan, pratik zekan varsa coğrafyadaki soruları kesinlikle yapabilirsin. Çünkü sana bir grafik veriyor. Grafikte yükselmiş, düşmüş. Yükseldiği yer nerededir sorusu. Ya kısaca bakmak gerekirse. Bunu yapabilirsin. Uzun sorulara dikkatli olarak bakın, size bir tavsiyem bu. Uzun sorular genelde kolay olur. Bu herkesin verdiği bir tavsiye. Çünkü o kadar uzun bir soruyu zor bir soru yaparsan bu çocuk soru başına verilen dakika 1. Bir dakikada onu yapamayacak. Sonra hangi konularımız var? Fizik, kimya, biyolojimiz var. Ya yine tabii yorum üzerine geçmiş bunlar tabii. Ya fizik de yine neyden başlayayım? Biyolojiden başlayayım aslında. Biyoloji. Ya bu aslında biyolojinin neden sayısal olduğunu cidden bilmiyorum. Biyoloji tamamen ezberle alakalı. Ben fen lisesinin sonuncuyum diyordum ama biyolojisi en iyi olan benim. Çünkü ben okuyan, şey yapan bir insanım. Neden sayısal seçtik? Çünkü sayısaldaki bölümler daha iyi. Ya biyoloji o kadar güzel bir ders ki yani okuyorsun, anlıyorsun. Çok kolay şeyler. İşin içine mükemmel ötesi saçma, saçma demeyeyim. Mükemmel zor şeyler girmiyor mesela. Fizikte karşımıza ne çıkıyor? Kondansatörler çıkıyor. O bu çıkıyor, bu çıkıyor. Basit atış çıkıyor. Bir şey bir yerden atıyorsun, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Öyle şeyler yok biyolojide. Biyolojiye okuyarak çalışabilirsiniz. Cidden okuyarak çalıştığınızda aklınıza girer. Test çözerek çalışabilirsiniz. Fizik, kimya, fizik ve kimya var. Kimya da aslında bir bakıma ezber gibi bir şey. Ya kimyanın ilk konuları atom modelleridir, odur, budur, şudur. Yani TYT'de çıkacak konular. Oradan yine okuyarak, ezberleyerek yapabileceğiniz şeyler yani. Ezberlemeden yapamayacağınız şeyler bunlar. Dalton atom modelini yorumlayarak sen aklına nasıl getireceksin? Var fizik de aynısı yine şimdi. Yine ezberleyerek yapabileceğiniz şeyler. Ya fizikte birazcık aslında yoruma da kaçabiliyor. Birazcık yorum, birazcık ezbere kaçıyor. Ya bunlara detaylı şeyleri ben veremem şu an, hangi konuya nasıl çalışırsınız, o konu nasıl, bu konu nasıl. Ben sadece sizlere sınavdan ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Ders çalışma programınızı da şöyle büyük bir aralıkta yapın. Nasıl yapın? Mesela şimdi matematiğe sen şimdi çalışıyorsun, sınava 6 ay var. Sınava 6 ay kala matematik çalışmaya başlıyorsun. 2 ayda matematiği bitiren 4 ay kaldı. Sen 4 ayda bu matematiği unutacaksın. Ya unutacaksın yani, her gün test çözeyim, onu yapayım, onu yapayım. Sen o testleri çözmeyeceksin ki. Çözmeyeceksin yani. Diyebilecek tek şeyim bu benim. Mükemmel ötesi düzenli bir insan değilsen kendine yaptığın programlar sadece seni daha geriye götürecek şeyler ya.
Düzenli bir insan cidden hiçbirimiz değiliz. Ben mükemmel ötesi programlar yaptım. İlk senemde 130-140 kadar deneme çözdüm. Denemeler neydi? Kolay deneme. Kolay denemede 120 net yapmışım. 160 sorudan kendimi başarılı olarak görüyorum. Zor deneme yapmadın ki sen hiç. Sen zordan her zaman kaçtın. Bu yüzden başarısız oldun. Başarısız demedim de kötü bir sıralama yaptın. Bu yüzden ilk olarak bitirmeniz gereken konular, ya mesela Türkçedeki anlatım bozuklukları gibi şeylere bakın. Bunlar unutmayacağınız şeyler gibi gelebilir aslında. Yok, dur, karıştırdık. Dur dur karıştırdım. İlk bir matematiği bitirin. Matematiği bitirdikten sonra test çözün. Başlangıçta fizik, kimya, biyolojinin ezberini yaparsanız unutursunuz. Çünkü araya kaynar onlar. Yeniden tekrar yapmazsınız. Az önce matematik konusuna verdiğim örnek gibi. Matematiği son zamanlara bırakın. Çünkü cidden katsayısı çok yüksek bir video yine durdu. Telefonla o kadar çok, bir telefon alanı o kadar düşük ki 16 GB telefon yapmışlar. Neye yetecekse. HD video çekebiliyor. Eyfel Kulesi maketinin videolarını sildim az önce. Devam edelim. Nerede kalmıştık? Fizik, kimya, biyoloji nasıl çalışırsınız gibisinden konulara gelmiştik. Matematiği sonlara ayırın. Yani cidden katsayısı yüksek ders olduğu için. Başlangıçta fizik, kimya, biyoloji bir halledin. Ya şu an yeniden başlıyorsanız, sıfırdan başlıyorsanız ya da lise 3. Sınıfsanız, lise son sınıflar artık verebilecek bir tavsiyem çok yok. Lise 3. sınıfsanız ilk olarak bir şöyle kolay konuları halledin. Ya bir de günde yarım saat fizik, yarım saat biyoloji, yarım saat kimya, yarım saat matematik gibisinden bir program yapmayın. Bu program kafanızı karıştıracaktır. Size tavsiyem şöyle ilk olarak bir biyolojiyi bitirin, sonra fiziği bitirin, sonra kimyayı bitirin. Daha sonra matematiğe geçin. Böyle dersler konu konu olsun. Tabii biyolojiyi bitirdiniz. İlk bitirdiğiniz ders biyoloji. Daha sonrasında fiziğe geçtiniz. Bunu unutmamak için soru çözümü gibisinden bir şey yapın. Sizlere bir de en çok önerebileceğim şeylerden biri deneme çözmeniz. Denemeler cidden yararlı oluyor. Ya oturun mesela her gün bir deneme yapmayı, her gün bir deneme yapın. Çünkü denemeler cidden önemli. Ama denemeyi yapıp öyle buruşturup atmayın. Ben bundan 110 net yapmışım, mükemmel başarılıyım, ben tıp kazanacağım diye düşünüp o denemeyi kenara atmayın. Ben bunu yaptım işte. Ben bunu yaptığım için yapamadım. Mesela deneme çözerken denemenizi bitirdiniz. Sorularınıza bakıyorsunuz. Hatalarınıza bakın. Ya bütün konuları bir de deneme çözmek için insanlara soruyorum. Üniversite sınavına hazırlanan insanlara. Deneme çözüyor musun? Daha konular bitmedi. Ya bitirmene ne gerek var? Sen başla en azından şu an hangi seviyedesin onu bir gör. Hangi seviyede olduğunu görmeden sen bütün konuları bitireceksin. Sonra deneme çözeceksin. Hangi konuları unutup unutmadığını bilmiyor musun sen şu an? Yani denemede en azından yorumlayarak bir şekilde yapabiliyor musun? Onlara bir bak. Hani deneme çözüme cidden önem gösterin. Günde bir deneme ayırın kendinize. Bir deneme sizden ne alabilir ki? Ya siz şu an üniversite sınavına hayatınızda girebileceğiniz en Ya önünüzdeki 4 seneyi belirleyecek bir sınava giriyorsunuz. O önünüzdeki 4 senede istemediğiniz bir üniversitede okumak istemiyorsanız bu denemelere cidden önem vermeniz lazım. Ya önem vermeniz lazım cidden. Denemelerde tavsiyem denemeyi çözün, bitirin. Ondan sonra cidden o yanlış yaptığınız soruların konularına bir bakın. Cidden bakın. Ya bu tavsiyeyi de yine her yerde görmüş olabilirsiniz. Bu sadece benim verebileceğim bir tavsiye değil ama dikkatli olarak bir bakın. Mesela orada bir yanlış yapmışım. Yine trigonometriden bir yanlışım var. Trigonometride yanlış yaptığınız konuya bir daha bakın. Bir daha bakın. Bir daha bakın. Yani sonra ders çalışmak cidden zor, sıkıcı gibi bir şey olabilir ama cidden bu dersi çalışmanız lazım. Ya üniversiteye gittiğinizde anlayacağınız, yani yine aynı örnekleri veriyorlar sizlere. Üniversiteye gittiğinizde rahatsınız. Ya da üniversite öğrencilerini şey olarak görüyorsunuz siz. Gidiyorlar, geziyorlar, tozuyorlar. Ben Antalya'da okuyorum. Sen geziyordur, tozuyordur, denize giriyordur, odur, budur, şudur. Ben, kendi arkadaşlarım, onlar bunlar. Lan adamlar vize döneminde dersten kafasını kaldıramıyor. Ya lisede öğrendiğiniz şeyler, ya lisedeki ders falan filan, en azından kendinize zaman ayıracak vaktiniz var. Üniversitede öyle bir şey var ki ya ödev yapacaksın, önü yapacaksın, bunu yapacaksın, ders çalışacaksın, bunu yapacaksın. Tabii onu gidince anlayacağınız siz öyle üniversitede öyle rahat bir yer gibi gözükebilir aslında öyle. Ama cidden zor bir yer. Üniversite yani gidince rahatlayacağım diye düşünmeyin. Sadece farklı bir şehirde olacağınız, farklı bir şehre çıkmak istiyorsanız. Daha sonrasında size tercih listesi yapmak konusunda bir fikir de vereyim. Ben ilk senemde 160 bin sıralama yaptım. Mimarlık istiyordum. Olmadı. İkinci seneye bırakayım dedim. Dur. İkinci seneye bıraktım. 260 bin sıralama mimarlık olmadı. Bölümlere şöyle bir baktım. Ben zaten ikinci senemde sınava girmeden 3-4 ay önce hangi bölüme gideceğime kadar her şeyimi kararlaştırdım. Ben uzay seviyordum. Uzay bilimleri ve teknolojileri, astronomi uzay bilimleri ismi altında Türkiye'de, Ankara'da, İzmir'de, Antalya'da, İstanbul'da, Çanakkale'de bölümler var. Bunların en gelişmişi Antalya'da, Saklıkent'te Türkiye'nin ve Orta Doğu'nun en büyük gelişmiş teleskobu var. Ve bize en mükemmel lazım olan şey teleskop. Yani teleskop. Gideceğim ben mesela Çanakkale'de okuyacağım. Çanakkale'de teleskop yok. İstanbul'da okuyacağım. İstanbul'da ne var? Kandilli Rasathanesi var. Ama imkanlar kısıtlı. Antalya buradan cidden en önemli şey. Üniversite tercihte sıralama yaparken. Bir de ben bu uzay bilimlerine annemgile, aileme hiç söylemedim. Bir kez söyledim. Dediler ki ne olacak bundan? Dediler mühendis ol, onu yap, bunu yap, öğretmen ol, hemşire ol diyen çıktı, onu yap diyen oldu, bunu yap diyen oldu. İnsanların tavsiyeleri, kendinizin kafanızda bir şey vardır. Mesela bir arkadaşım grafik tasarım istiyormuş ama aile baskısından dolayı grafik tasarım okuyamamış. Sağlıkla alakalı bir bölüm okuyor. İstemediği halde bunu okuyor.
Cidden bu tercih listesinde kendi ne istiyorsanız onu yapın. İstemediğiniz, sabah 8'den akşam 5'e kadar istemediğiniz bir mesleği hayatınız boyunca 20-30 sene yapmak istemezsiniz. Ama para almadan istediğiniz bir şey olsa, para almadan bile sabah 8 akşam 5 severek yapabileceğiniz bir meslek olursa, yani yaparsanız bunu niye yapmayasınız ki? Bu yüzden tercih listesini kendinize bırakın. Mesela benim tercih listesi anam bu uzay bilimleri ben sınava girmeden 3-4 ay öncesine kadar kararlaştırdım. Sınava girdim çıktım. Ben Antalya'dayım, uzay bilimlerindeyim falan. İnsanlara söylüyorum, insanlar diyor emin olma bu kadar. Ya biliyorum çünkü yapabileceğim bir sıralamada istediğim bir bölüm. Daha ne olsun benim için? Sınava girdik çıktık falan filan açıklanacak. Ya tercih listesi konusu. Annem gel tercih listesini yapalım falan, benim kuzenim PDR'ci. Onunla bir tercih listesi yaptırdılar. Gittim onun yanına. Uzay bilimlerini hiç yaktırmıyorum böyle. Puanlara bakıyoruz, sıralamalara bakıyoruz. Onu yazıyoruz böyle Uşak Üniversitesi. Ne diyeyim? Mekatronik mühendisliği. Eskişehir Osman Gazi Maden Mühendisliği. Ben yazdırıyorum işte kafasına göre. 2-3 saat ona yazıyoruz. Annemgile geliyoruz, onlara anlatıyorum falan. En son tercihleri yapacağım zaman anneme dedim ki anne ben bir internet kafeye gideyim, şu tercihleri yapıp geleyim. Kendi kafama göre bir tercih listesi yaptım. İlk 5'e böyle sırf dalga geçmek için. Yani nasıl olsa benim ilk 4'e şeyleri yazdım. Mimarlık olmuyor. Mimarlık almıyordu sıralamadan dolayı. İstanbul Teknik İnşaat Mühendisliği, Yıldız Teknik İnşaat Mühendisliği bu tip bölümlerle doldurdum. 5. sırama da Akdeniz Üniversitesi Uzay Bilimleri ve Teknolojileri bölümünü yazdım. Ya 5. tercihim geldi. Çünkü biliyordum çünkü geleceğini. Siz de tercih listesi yaparken buna dikkat edin. Ve başka dikkat etmeniz gereken hususlar. Vallahi başka şu an aklıma bir şey gelmiyor. 15 dakikadır konuşuyorum. Hızlı konuşarak 15 dakikayı geçirdik. Ya sorularınız olursa yorumlardan belirtebilirsiniz. Yorumlardan size tabii cevap veririm. Ya da yorumlardan farklı bir konu hakkında video çek derseniz o videoyu da çekip sizlerle paylaşırım. Yani benim önümde okuyan, mesela şöyle diyeyim, benim önümdeki çocuk sayısalda Türkiye 3 birincisi oldu. Sıra arkadaşım 9 Eylül makinesinde 9 Eylül Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuyor. Beraber top oynadığım çocuklar, birisi Ankara Hukuk'ta Türkiye'nin en iyi hukuk fakültelerinden ilk 2'de ilk 3'te falan. Diğerleri İstanbul Teknik'te makine mühendisliği okuyor, bilgisayar mühendisliği. Adamlar aşırı yüksek yerlerdeler. Ve bunların hayatları nasıldı? Sıra arkadaşım. Ders çalışırdım, çalışır mıydı? Çalışırdı. Sinan. Ama ilk senesinde mezuna kaldı, ikinci senesinde yaptı. Adam gezip tozar da eğlenirdi. Benim beraber o top oynadığım çocuklar. Ankara Hukuk'ta biri, biri İstanbul Teknik'te, Yıldız Teknik'te.
Bu adamlar benle birlikte sabah akşam top oynayan insanlar. Aynı mahallede büyüdüğümüz insanlar. Akşama kadar top oynuyor ama dersinde çalışıyor. Öyle her zaman ders çalışayım diye bir şey yok. Yeterli kendiniz eğlendirecek zamanınızı da geçirin ama dersinizde çalışın. Ya her gün her gün çalışın ya. Her gün çalışmak size cidden hiçbir şey kaybettirmez. Bugün mola vereyim, bugün çalışmayayım, canım istemiyor. O bu canım istemiyor diye bir şey yok. Canın istemiyor mesela ders çalışmak. Sevdiğin bir derse çalış. Mesela senin en sevdiğin ders, ben kendimden örnek vereyim. Biyoloji. Benim ders çalışmak canım istemedi. Açardım biyoloji çalışırdım. Açardım coğrafya çalışırdım. Çünkü sevdiğim şeyler. Siz de sevdiğiniz şeyleri yapın. Sevdiğiniz şeyleri yaparak ders çalışmayı kendinize bir hobi olarak edinin. Diyebileceğim şeyler bunlar, az önce belirttiğim gibi. Yorumlardan istediğiniz video tarzını, buna nasıl çalışırım, bununla nasıl şey yaparım, tercih listesi nasıl yaparım gibisinden bir şeyler isterseniz ben yorumlarda sorun. Ben size yeniden bir video çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ya abone olmayı unutmayın diyorum ama yani kanalda böyle ders çalışmakla alakalı herhangi bir video yok. Bu video da kafamda zaten olduğu için çekeyim dedim. Kafamda uzun zamandır var. İnsanlara tavsiye olarak böyle bir video çekeyim. Yani yine de siz abone olun. Güzel çizimler, güzel maketler gelecek. İzlediğiniz için yeniden teşekkür ederim. Hoşçakalın.